Ne bakıyordun az önce şimdi? Bunu tabii ki de baksana, küçücük bir bomba. Patlatalım mı? Evet vallahi. Durun. Niye? Çünkü bak eğer patlarsa büyük patlama olur. Ya küçük patlama olacak. Ay! Ay, ne oldu burada ya? Hı? Çok bu neydi kolu? Lan? Lan nasıl ölmüşler lan bunlar? Devreleri patlamış oğlum buraya. Nasıl içine girdi zaten? Ya şimdi değmesin iyi olur çünkü çok sıcaktır vallahi. E ne yapak? Arka çağırıp birini. Burada neler olmuş oğlum? Bir dakika. Bu ne nesi? Oha bu ne lan? Allah şimdi ayvayı yedik vallahi. Umarım birisi patlatmaz. Abicim bak bomba buldum. Lan oğlum bırak. Şimdi bunu atacağım. Bak şimdi atıyorum. Oy ne oldu lan burada? Oğlum elimde gitti oğlum. Lan ölmüş lan. Şşt, uyan. Zaten ölmüş lan ne olacak? <coughs> İzninle bir şey sormam lazım. Ay. İşte böyleydi abi. Uy.